Herkese selam. yirmi iki Aralık Salı iddaa tahminlerine karşınızdayız. dört tane karşılaşmamız var. Çok sık video çekmiyorum. Geçen gün yaptığım videoların maçlarla ilgili tamamı geldi. Ve bugün e, sizin için dört tane karşılaşma seçtim. İlk karşılaşmamız Hatayspor, Trabzonspor. Deplasman gol yemez. Hayır, Trabzon en aşağı bir gol yiyecek dedik. İki takım da Trabzon daha çok yukarı çıkmak istiyor. Hatay da yukarıyı zorlamak istiyor. Ee, Hatayspor şöyle baktığımda bu sezon evindeki karşılaşmalarda kaybetmeyen bir takım ama bir artısı var. Her karşılaşmada gol atmış. Trabzonspor'da kolayla yenilmeyen bir takım. Ne dedik onun için? Hatayspor Süpermen gibi evinde ve Trabzon'a en aşağı bir gol atar dedik. İkinci karşılaşmamız Hollanda Ligi'nden P S V Venlo. Ligin ikinci sırasındaki P S V Ajax'ı takip etmeye devam ediyor. Venlo diplerde. En son P S V evindeki oyun mücadelede Venlo'ya dört tane atmış. Geçen hafta ligde de dört tane atmıştı. Seriyi bozmazsa, aşağıya çekmezse ya iki gol atıyor ya dört gol atıyor. Zaten ortalama tutturabilirsek üç buçuk gol üstü dedik. Bir tane Venlo yazarsa ya da P S V, bu orana güvenmeyen varsa P S V canlıdan bir buçuk gol üstü oynasın. Karşılaşma ile ilgili ikisini kombine yaptığımız zaman bir doksan ama genelde kombineye yönelmeyin, tek tek oynayın diye belirtiyorum. İkinci kuponumuz biraz daha garantiye yönelik karşılaşmalar seçtik. Galatasaray Göztepe geçen hafta Galatasaray Fatih Karagümrük'e yenilmişti. Sürpriz bir şekilde son dakikalarda çok çekişmeli geçmişti. Göztepe'de Hatay mağlubiyetiyle bir nebze olsun düşüşe geçti. İki haftalık galibiyet serisinin arkasından. Ne dedik? Galatasaray'ın artık mutlak galibiyete ihtiyacı var. Bu karşılaşmayı kazanırsa Alanyaspor'u yakalıyor. Liderlik koltuğunu o eşitliyor adeta. Bir dedik. İkinci karşılaşmamız Juventus Fiorentina. Göztepe'de Galatasaray'a iyi gelen bir takım. Yani galibiyet için Galatasaray için en ideal karşılaşmalardan bir tanesi Juventus Fiorentina. Juventus da bu sezon biraz Milan'ın gerisinde kaldı şampiyonluk yarışında ama bu karşılaşmayı kazanmak isteyecektir. Fiorentina iki haftadır kendini toplasa da beğenmediğim bir takım. Juventus bir dedik. Gayet güzel bir kadrosu var. Bu karşılaşmayı kazanıp üste çıkmak isteyecektir. Bu karşılaşmalarla, karşılaşmalarla ilgili size söylemek istediğim bir noktada şu. Maçların düz galibiyetine güvenmiyorsanız karşılaşmalara bir buçuk gol üstü, iki buçuk gol üstü oynayın. Galatasaray'a güvenmiyorum diyen varsa iki buçuk gol üstü oynasın. Juventus'a da aynı şekilde Fiorentina'nın gol atacağını düşünen varsa aynı şekilde iki buçuk gol üstü oynasın.
Galatasaray genelde gol yiyen bir takım. Kombine şeklinde bir nokta altmış sekiz çıktı. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Herkese bol şans diliyorum. Maçları kombine yapmayın genelde. Tek tek oynayın. Candan oynamaya çalışın. Yüksek basmayın. Kendinize iyi bakın. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.